Şimdi dünyamın ismini şey koyacağım. Hiçbir şey. Ee, şimdi <clears throat> tamam, şimdi saçma sapan bir şey de tamam. Başlıyoruz. Açılmasını beklerken açtım. Bir reklam çıktı. Onun bitmesini beklerken. Bu arada size karakterimi göstereyim mi? Uf be, nasıl? Ee, şimdi ilk önce ne yapacağız biz? Odun toplayacağız. Tamam. Reklam çıkmazsa iyiyiz. Hedefimiz ne? Nether'a gitmek hedefi. Bakalım yapabilecek miyiz? Uzun video olacak ama. Uzun video olursa ben kısaltmaya çalışırım. Nether'a gidelim şimdi. Larıma göre dört tane yetecek. İlk daha. Hadi. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Buradan geliyoruz. Geri şuraya koymuşum. Tamam. Buraya koy. Aç. Allah'ım cidden mi? Tahtayla çıkarız en fazla. Fırında yapsam ya biraz fazla. Hemen çık çık. Çık. Allah'ım çıkamadım. Neyse bari. Şimdi. Devam ki. Ee, şimdi <clears throat> şimdi şura maden olması lazım. Bolluğu yaşıyorum.